Kanser genetik ilişkisi bir çerçeve çizersek nasıl tanımlıyorsunuz? Genetik kanserde ne kadar etkili desek, kişi ne kadar kanser riski taşıdığını nasıl öğrenebilir? Bu kanser taramalarını yaptıran insanlar falan sayıları nasıl? Çok mu? Yani insanlar o duyarlılığı gösteriyorlar mı, göstermiyorlar mı? Bireyin ailesinde ne varsa eğer hiç ihmal etmeden doğrudan size gelmeli ve acil gelmeli. Tespiti yaptınız, riskli, kanser riski altındaki insanlar tamam, tabii ki bir kontrol takvimi veriyorsunuz, rutin aralıklarla kontrol altına alıyorsunuz. Onun dışında neler öneriyorsunuz? Başka T V'den, Reçete programından merhaba, ben Eczacı Hakan Gençosmanoğlu. Yeni bir sağlık sohbetiyle karşınızdayız. Bugün kanser genetiğini, kanser genetik ilişkisini konuşacağız. Ee, genetik kanserde, kanser teşhisinde ne kadar etkili oluyor? Hastalığa yakalanmakta ne kadar etkili oluyor? Bütün e, onun açılımını konuşacağız, her boyutuyla konuşacağız. Çok değerli bir konuğumuz var stüdyomuzda. Kanser genetiği uzmanı, tıbbi genetik uzmanı, düzeltiyorum, tıbbi genetik uzmanı, Doçent Doktor Taha Bahsi. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun, İyiyiz, iyiyiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şöyle başlayalım mı hemen programa? Kanser genetik ilişkisi bir çerçeve çizersek nasıl tanımlıyorsunuz?
Şöyle aslında bunu tanımlamak çok kolay bizim için. Çünkü kanser genetik bir hastalıktır. Tabii burada e, şu anlam çıkarılmamalı.
Evet.
Kanser genetik bir hastalıktır deyince işte bütün kanserler kalıtsal, e, irsi, kuşaktan kuşağa aktarılıyor anlamına gelmiyor. Tabii ki bu kadarlık bir kısmı var aktarılan ama kanser genetik hastalıktır dememizin asıl sebebi kanserin ortaya çıkması için özellikle hücre bölünmesini kontrol eden genlerde bir dizi mutasyonların ortaya çıkması gerekiyor. Dolayısıyla genlerde bozulma ortaya çıkacak ki bizim hücrelerimizin normal bölünme siklusunun, bölünme aşamalarının bozulması gerekiyor.
Ya da şöyle bir oran var mı hocam? Genetik kanserde ne kadar etkili desek soru daha mı doğru olur?
Şöyle söyleyebiliriz. Şöyle söyleyebiliriz aslında. Kanserlerin e, yaklaşık yüzde yetmiş beşi sporadiktir. Yani ilk kez o bireyde ortaya çıkmış, altında ailesel ya da kalıtsal bir ilişki bulamadığımız kısmı. Yaklaşık yüzde on on beşi familyal, yani ailesel kanserler. Burada da altında kuşaktan kuşağa aktarılan genetik nedenlerin gösterilemediği ama belirli bir ailede belirli bir kanser türünün kümelendiği e, grubu kastediyoruz. Örneğin işte babada, e, oğulda, işte dedede prostat kanseri olması. Ama altta bir kalıtsal bir genetik neden bulamıyoruz burada. E, yaklaşık yüzde beş on, gitgide bu veri aslında biraz daha artıyor.
Hmm.
Kalıtsal kanserler ki bu artık kuşaktan kuşağa aktarılan bizim doğuştan taşıdığımız e, mutasyonlarla ortaya çıkıyor.
Kanserin ortaya çıkış e, nedenleri bu şekilde özetleyebiliriz ama kanser genetiktir dediğimizde sebep ne olursa olsun, ister kalıtsal yani bir önceki kuşaktan alınmış olsun, isterse sonradan ortaya çıkmış olsun, bazı genlerin hücre bölünmesini kontrol eden genlerin mutasyona uğramış olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani şöyle bir fark söyleyebiliriz. Örneğin edinilmiş yani sporadik etkenlerle ortaya çıkan kanserde şöyle hayal edebiliriz. Sigara içen bir kişi yıllar boyunca sigara içe içe bir kronik bir irritasyona maruz bırakıyor akciğerdeki hücreleri ve e, bununla vücut mücadele etse de yıllar boyunca belli bir aşamadan sonra artık e, D N A'daki hasar o kadar birikiyor, artıyor ki mücadele edemez duruma geliyor ve ilk kanser hücresi ortaya çıkıyor. Bundan bölünen hücrelerle de kanserli bir doku meydana geliyor. E, bu aslında dediğim gibi kuşaktan aktarılmamış, önceki nesilden aktarılmamış kanserler için. Ama bazı işte kanser türleri var ki işte meme kanseri, yumurtalık kanseri, prostat kanserinin bazı türleri diyelim ya da bazı aktarım şekillerinde veya pankreas kanseri. Bunlar da önceki kuşakta anne veya babada mutasyon taşınıyor ve direkt doğumla birlikte, hatta ilk yani döllenmenin gerçekleştiği fertilizasyonla birlikte bu mutant D N A'ya sahip olarak dünyaya başlıyor embriyo hayatına. Ve dolayısıyla hayatın belli bir döneminde başka faktörlerin de etkilenmesiyle e, kanser ortaya çıkıyor.
Ama tek başına genetik e, etkilidir diyebilir miyiz yoksa başka etkenlerin de bir araya gelmesi gerekiyor mu?
Tabii ki tek başına genetik e, bu kalıtsal nedenler etkili değil. Önemli bir e, oranda etkisi var ancak bunun için işte çevresel e, maruziyetler,
İşte çevresel faktörler, kişinin yaşama biçimi.
tabii yaşam şekli, bunların da eklenmesiyle bu süreç hızlanıyor veya e, daha çabuk ortaya çıkabiliyor.
Hı hı. Peki kişi e, ne kadar kanser riski e, taşıdığını nasıl öğrenebilir?
Şöyle, bunu tabii ki herkes için genelleyemeyiz.
Ha, di- diyelim ki ailesinde yoğun akciğer kanseri var. Kendisini korumak istiyor e, ve e, kanser riskini öğrenmek istiyor. Size geldi. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz?
Evet.
Şöyle, e, yoğun aile hikayesi olan e, bireylerde kendisi sağlıklı olabilir ya da kendisinde kanser olabilir. Biz e, bu kalıtsal kanserlere yatkınlık oluşturan genlerdeki mutasyonlara bakıyoruz. Var mı yok mu diye. Burada tabii e, bazı kanserler için özellikle önemli. Örneğin işte meme kanseri için, yumurtalık kanseri için, kolon kanseri, prostat kanseri, pankreas kanseri, gene bir cilt kanseri olan melanom gibi kanserlerde daha önemli oluyor.
Hı hı.
Biz burada yaptığımız şu aslında, kişi bize hikayesini anlatıyor. Biz e, ailesel özelliklerini ve kişisel hikayesini tabii dinledikten sonra bu bireyde ve bu ailede bir kansere yatkınlık e, genlerinde mutasyon olabileceğinden şüphe ediyorsak tabii ki belirli kriterlerimiz var.
Ailesini anlatıyor, kendini anlatıyor.
Uluslararası kılavuzlarda belirtilmiş olan, e, bizlerin de e, uygulamış olduğu kılavuzlarımızda e, bunlara bakarak e, bu testi yaptırmaya uygun bir adaysa testi yapıyoruz.
Hı hı.
Diyelim testi yaptık.
Test dediğiniz hocam, açalım onu, bir kan testi.
Bir tüp kan alıyoruz aslında. Evet, belirli sayıda genlerin oluştuğu bir e, genetik test yapıyoruz aslında, panel dediğimiz e, kalıtsal kanser paneli olarak adlandırılabilir. Farklı farklı isimler buna e, bulunabilir. Ama evet, bir tüp kandan kişinin D N A'sı elde ediliyor. İlgili genlerin olduğu bölgenin bizim bir takım tekniklerle çoğaltarak e, dizileniyor ve sonrasında da e, analiz programları yardımıyla analizini gerçekleştiriyoruz.
Ve dönüp diyorsunuz ki sizde şu, yani bir oran mı veriyorsunuz kişiye?
Şöyle,
Sende şu kadar kanser riski var yok.
aslında şöyle e, verdiğimiz oran şu şekilde oluyor. Her zaman çok net böyle matematiksel e, bir oran verilemeyebiliyor.
Hı hı.
Ama örneğin yani şöyle bir senaryo yazabiliriz. Bir e, kadın geldi. Dedi ki benim dedi işte ablam meme kanseriydi. Annem meme kanseri, teyzem yumurtalık kanseri. Böyle anlatıyor işte dayım prostat kanseriydi.
Hı hı.
Biz bakıyoruz ki tabii ki böyle bir ailede güçlü bir kanser e, yatkınlığı var. Kişiye genetik testi yapıyoruz. Şu anda örnek veriyorum farazi. B R C A bir geninde mutasyon çıktı ki B R C A bir iki geni çok e, popüler bu anlamda.
Hı hı.
E, biliyorsunuz Angelina Jolie'nin e, annesi ve teyzesinde bu mutasyonlar olduğu şüphesiyle kendisine yapıldı ve mastektomi, yani her iki memenin için boşaltılması, yumurtalıkların alınması operasyonu gerçekleştirmişti.
Evet.
Ondan sonra daha da bilinirliği arttı. Aslında bin dokuz yüz doksan dört yılında bulunmuş genler bunlar. Sonrasında diyelim böyle bir mutasyon taşıyor B R C A bir geninde. Bunu biz tespit ettikten sonra şunu söylüyoruz. Senin hayat boyu meme kanserine yakalanma riskin şu şu aralıklarda. Normal popülasyona göre bu oran genelde yüzde elli beş yüzde altmış beş aralığındadır. Yumurtalık kanserine yakalanma riskin şu aralıkta. Pankreas kanseri için şu kadar bir artmış riskiniz var diyoruz. Tabii ki bunlar yüzde yüz kanser olacak anlamına gelmiyor bu mutasyonu taşıyan herkes.
Evet.
Ama topluma göre artmış hayat boyu kümülatif riskini söylüyoruz. Sonrasında e, tabii ki neler yapılabilir? Bunu diğer branşlarla, hastanın kendisiyle e, konuşarak gerekli tedbirlerin alınması yönünde.
O tedbirleri biraz açsak hocam. Mesela biraz genel olarak şey yapsak, açsak.
Tabii ki heh, örneğin
Neler öneriyorsunuz? Ne yapması gerekiyor kişinin?
burada e, aslında e, hangi gende mutasyona bağlı olduğuna göre bu durum değişiyor. Ama biz senaryomuzu B R C A bir üzerinden yaptığımızdan dolayı B R C A bir geninde bir kadın mutasyon taşıyorsa E, hayat boyu gerçekten yüzde elli beş yüzde altmışın üzerinde meme kanserine yakalanma riski taşıyor. Biz şunu önerebiliyoruz. Aslında önermiyoruz ama yapabileceklerini söylüyoruz. Çünkü karar verme hakkı tamamen bireyin kendisine aittir. Mastektomi yaptırabilir. Yani her iki memenin içinin boşaltılması meme kanseri riskinden ancak bu şekilde aslında e, kurtulmuş olacaktır.
Hmm.
Yumurtalık kanseri riskinden korunmak için ooferektomi dediğimiz yumurtalıkların alınması e, işlemi gerçekleştirebilir. Bunlar cerrahi aslında profilaksi korunma yöntemleri. Tabii ki bu herkes için çok e, cazip ya da uygulanabilir olmuyor. Sosyal e, endikasyonlar.
Şimdi ben onu merak ettim. Mesela bu uygulamayı yaptıranlar var mı? Sayıları ne kadar filan diye.
Yani belli bir oran tabii vermek çok mümkün değil ama bununla alakalı bizim de bir çalışmamız var zaten. Bir anket neticesinde onkologlarla yaptığımız, e, yayınlanmak üzere o da. Ama e, yaptıranlar tabii ki var ama az sayıda. Yani Türkiye'de şu anda bu oran az sayıda. E, bunu istemiyorsa yine uluslararası kılavuzlarda e, belirtilmiş olan bazı e, mutasyon taşıyıcıların klinik yönetimleri, hayat boyu neler yapılması gerekiyor bunlar var. Örneğin işte mamografiyle belli aralıklarla kontrol ya da işte M R'la kontrol. Burada hastanın yaşı, e, kullanılacak yöntemin uygulanabilirliğine göre değişiyor. Tabii ki normal bir bireye göre çok daha yakın ve sıkı takiple. E,
Yani kanserde erken teşhis çok önemli işte olduğunu biliyoruz.
evet, burada
Herhalde kontrol altına alınıyor işte belli rutin aralıklarla kontrollerini falan yaptırıyor değil mi insanlar?
tabii bu tabii ki burada aslında az önce söylediklerimiz cerrahi yöntemler kanserin ortaya çıkmasını önlüyor. Ama bu söylediklerimiz ise erken tanınması için e, yapılacak işlemler. Eğer dediğimiz gibi koruyucu cerrahi kabul etmiyorsa, yaptırmak istemiyorsa birey, o zaman e, sıkı takip altında kalacak ve e, kanserin, olası bir kanserin çok erkenden tanınması sağlanacaktır.
Ya bunu e, tabii rakam vermek zor olabilir e, sizin açınızdan, bilmiyorum. Hani yaptığınız çalışmaları, araştırmaları da. Bu kanser taramalarını yaptıran insanlar falan sayıları nasıl? Çok mu? Yani insanlar şey o duyarlılığı gösteriyorlar mı, göstermiyorlar mı? Bizim ülkemizde durum ne, ne merak ettim doğrusu.
Şöyle e, güzel bir soru aslında. Yine tam bilmediğimiz bir oran bu da.
Bugünlerde de bakanlık hani bir kanser taraması şeyi başlattı işte belli bir yaş aralığındaki insanlara. Bir, biraz bu sohbet üst üste geldi.
Şu anda
<laughs> Şey.
tabii tabii. Yani şöyle aslında rutinde işte ketemlerde biliyorsunuz meme kanser taraması yapılıyor görüntülemeyle, e, mamografiyle e, ve dışkıdan da kolon kanseri için belli aralıklarla işte gaytada gizli kan e, takibi yapılabiliyor.
Aha. Hı.
Ama burada bireylerin kendilerinin bu işi ciddiye alma oranı nedir derseniz e, düşük Türkiye'de, gerçekten düşük. Ama gitgide e, bilinirlik ve farkındalık artmaya başladı. Yani şöyle, bize hiçbir kanser hikayesi olmadan ailesinde e, ben herhangi bir kanser riski taşıyor muyum diye gelen bireyler de var artık. Aile hikayesi yok.
Hı.
E, kendisinde herhangi bir e, Prekanseröz lezyonlara, yani kanser öncesi lezyonlara işaret eden bir e, radyolojik veya klinik bulguları olmayan bireyler de gelebiliyorlar. Ya belli çevresinde işte kanser vakalar artmış oluyor, işte anksiyete hali yaşıyorlar, stres.
Evet.
Bunu öğrenmek istiyorlar. Bu sayı giderek artıyor yalnız.
Ve biraz bizim toplumda da farkındalık yükseliyor galiba, değil mi?
İnsanlar evet gitgide yükseliyor. Her geçen yıl arttığını net bir şekilde gözlemliyorum ben.
Peki, e, genetik açısından birey, şöyle bir soru sorayım. Bireyin ailesinde ne varsa eğer hiç ihmal etmeden doğrudan size gelmeli ve acil gelmeli.
Kalıtsal kanser arasından diyorsunuz.
Evet.
Yani şöyle e, burada
Mesela e, ailesinde işte bir kişi kanser, iki kişi kanser falan, bu bir e, alarm sebebi midir?
şöyle e, her zaman değil ama e, az önce söylediğim kanserler, bu B R C A ilişkili kanserler olarak adlandırılıyor zaten.
Hı hı.
Meme, over yani yumurtalık, pankreas ve prostat.
Hı.
Bunlarda bir kümelenme varsa o zaman ya da e, aynı ailede işte cilt kanseri e, olan bireylerin sayısı fazlaysa e, meme, e, yumurtalık kanseri yani over kanseri kadında, prostat kanseri erkekte ve pankreas kanseri.
Bir, bir daha sayalım hocam o kanserlerin ismini. Yumurtalık kanseri.
Bu, bunlar da özellikle bunlar B R C A ilişkili kanser, yani B R C A bir iki genleriyle ilişkisi yüksek olan kanserler. Tabii ki her birinin ilişkisi aynı oranda değil ama meme ile işte pankreasın e, görülme oranı B R C A taşıyıcılarında aynı değil ama yine de bunlar artık B R C A ilişkili kanser olarak adlandırıyor.
Hı hı.
Bunlarda bir kümelenme, yığılma varsa, atıyorum dört tane birden pankreas olmalı şart değil. Ailede işte bir tane meme vardır, bir pankreas, bir prostat vardır gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla yani bu kanserlerin birlikteliğinin olduğu bir aile hikayesi varsa veya bir tanesinde sayıca fazla varsa
Aile hikayesi, onu, onu da biraz açalım hocam. <laughs> Sizi bunaltıyor muyum bilmiyorum.
kimler?
<clears throat> Ha, kimler? Yani birinci derece yakın, ikinci derece yakın.
Tabii ki burada aslında yani birinci kural birinci derece yakınları. Onun dışında e, birinci derece yakınlarında olmayıp da örneğin işte teyzesi, işte dayısı veya kuzenleri erken yaşta kanser hikayesi olanlar varsa bunlarda da.
Evet.
Örneğin mesela otuz yaşında biz meme kanseri beklediğimiz bir durum değil. Ee, birey geliyordur, diyordur ki annesi o sırada hayatta olmayabilir. Benim iki tane kuzenim meme kanseri. İşte çok erken yaşta yakalandı, otuz beş yaşında, otuz iki yaşında atıyorum.
Hı.
O zaman bu da bizim için bir işarettir aslında. Yani dolayısıyla tabii ki burada ilk önce biz e, ikinci derece yakınlarından eğer bir hikayeyle gelmişse bize, ikinci derece yakınlarıyla ilişkisi olan birinci derece yakın kimdir? Anne ya da babadır. Hani kuzenlere giden e, aile ağacında.
Evet.
Önce hayattaysa biz anne veya babadan aslında testi çalışıp yakalamaya çalışıyoruz. Bir mutasyon taşıyıcılığı var mı yok mu? Eğer onlara ulaşılamıyorsa hayatta olmayabiliyor. Testi yaptırmak istemeyebiliyor bazıları. Ee, ya da yurt dışında olabiliyor, ulaşılamıyor. O zaman bireyin kendisine de başlayabiliyoruz testi çalışmaya.
Peki, e, Tespiti yaptınız, e, riskli, kanser riski altındaki insanlar tamam, e, bir e, şey tabii ki bir kontrol takvimi veriyorsunuz, rutin aralıklarla kontrol altına alıyorsunuz. Onun dışında neler öneriyorsunuz? Ne istiyorsunuz?
Yani
Yani o, o risk altındaki insanların neleri yapmasını istiyorsunuz?
burada şöyle, e, kalıtsal riskini bildikten sonra zaten sizin de söylediğiniz gibi az önce konuştuğumuz e, önlemler dışında tabii ki normal sağlıklı toplumların e, olması için kanserden koruyucu beslenme, işte yaşam şekli gibi e, durumları da anlatıyoruz ve bunlara e, biraz daha fazla dikkat etmeleri gerektiğini hatırlatıyoruz, söylüyoruz.
Hı hı.
İşte örneğin nedir bunlar? İşte sigara kullanıyorsa tabii ki sigarayı kullanmaması gerekiyor.
Hı hı.
Alkolle ilişkili bir kanser türü varsa e, alkolü azaltması veya bırakması gibi. Bunun dışında işte işlenmiş gıdalar biliyoruz artık hepimiz. İşte paketlenmiş gıdalar, e, ısıl işlem uygulanmış et ürünleri gibi.
Evet, evet.
E, kızartmalı yiyecekler biliyoruz ki kanser için e, risk faktörüdür. Mesela mide kanseri için risk taşıyan bir bireyse, aile hikayesi varsa ona yönelik işte aşırı baharatlı gıdalardan tutun da işte tuzlu gıdalar, aşırı sıcak tüketim gibi bunları anlatıyoruz aslında. Çünkü bunlar süreci biraz daha hızlandıracaktır.
Daha doğru ve sağlıklı yaşam öneriyorsunuz ve o önerini tabii içini doldurarak şunlara şunlara.
Tabii.
Onu onun dışında yapacağı bir şey var mı bu insanların?
Onun dışında şu var aslında, e, yani aslında en can alıcı noktalarından birisi de bu. Çok rutinde henüz girmedi kullanıma ama e, hayatımıza yakın zamanda girecek. E, kanser erken tanı testleri aslında. E, bunları önermek durumunda kalacağız. Şu anda Türkiye'de ya daha doğrusu şöyle hani dünyada da e, kullanılırlığı çok net, e, bütün validasyonları geçmiş test sayısı çok az ama çok fazla çalışma var. E, yakın zamanda birçok test hayatımıza girecek.
Hı hı.
Burada şu aslında kanseri çok önceden kanserleşmiş hücreleri daha radyolojik yani görüntüleme yöntemleriyle klinik bulguları olmadan diğer laboratuvar yöntemleriyle tespit edilemeden e, daha hatta prekanseröz dönemde yani ilk daha kanserleşmeye gitmeden önce hücrelerin onu bize haber veren genetik tabanlı testler. Yani kanser işte
Bunlar şu anda Türkiye'de var mı? Yok.
şöyle yurt dışına gönderilebiliyor. Ee, ama dediğim gibi bunların doğruluğu ve e, validasyonları daha da e, iyi hale gelecek çok yakın zamanda. Türkiye'de de uygulanabilir hale gelecek yani kendi laboratuvarlarımızda. E, bunlar aslında çok burada anahtar bir rol oynayacak. Çünkü bu testler şöyle aslında. Örneğin mesela dışkı örneği alıyorsunuz. Dışkıdan bir genetik test yapılıyor ki şu anda bunu uygulayabiliyoruz Türkiye'de. E, kolon kanseri için. Kolon kanserini çok önceden haber veriyor aslında. Yani siz M R'da çekseniz, kolonoskopi de yapsanız göremeyeceğiniz, henüz tespit edemeyeceğiniz o hücrelerdeki çok erken uyarı sistemi, hatta prekanseröz, daha kanserleşmemiş e, hücrelerdeki bozuklukları da haber verebiliyor bu testler.
Erken uyarı sistemi yani bir nevi.
E, kolon kanseri için böyle. Onun dışında kandan yapılacak bazı testlerle de gene kolon, işte meme, akciğer e, e, gibi bazı kanser türlerinde, pankreas, bunlara haber veren testler e, yakın zamanda muhtemelen hızla hayatımıza girecek. O zaman muhtemelen biz şunu önereceğiz. E, sen tamam yaşam şeklini değiştirmelisin. İşte şu kanser için risk taşıyorsun.
Hı hı.
E, bu testleri de belli aralıklara yaptırdığın zaman çok önceden e, bir kanserleşmeye doğru gidişat var mı yok mu bunu öğrenebilirsin diye hastalara söyleyeceğiz.
Biraz kanserin erken teşhisinin daha da erkeni diyebiliriz galiba, değil mi hocam?
Evet. Evet, evet. Tabii bu yanında şeyi de getiriyor. Yani aşırı tanı, overdiagnose dediğimiz ve overtreatment, aşırı tedavi biraz e, böyle iki üç
Evet. Biraz belki orada insanların psikolojisini falan da bir, bir tetikliyor mu acaba? Hani olumsuz yönde falan tetikleniyor mu?
tabii yani yönetilmesi yönetilmesi zor bir süreç de olabilir bu.
Yani ona da belki dikkat etmek lazım biraz. Evet, evet. Tahmin edebiliyorum, evet.
Çünkü e, düşünsenize siz e, karşınızdaki bireye e, sende kanserleşen hücreler var.
Çok zor bir iş yani.
Çok zor bir. Ne zaman çıktı, çıkacak, e, radyolojik yöntemleri yaptırmaya başlayacak ya da kolon içinse örneğin kolonoskopi, diğerleri içinse M R'dır, diğer e, tanısal yöntemler için sürekli bir, bir tetik halinde olacak.
Evet.
Ama yani tıbbın ve genetik bilimin gittiği bu teknolojik hızla bunlarla karşılaşacağız.
Bilim, bilim gelişiyor tabii, insanın da yararlanması lazım bu gelişimden.
Evet.
Evet. Peki. Hocam konuyla ilgili son sözlerinizi rica edeyim. <laughs> Programı kapatayım.
Şöyle, ben bir de şunu eklemek istiyorum. Tabii ki bunlar hep bizim kalıtsal anlamda konuştuğumuz durumlar. Bizler için aslında genetiğin kanserle ilişkisinin olduğu çok önemli bir alan daha var. Tümör dokusundan yaptığımız testler. Burada direkt hastaya kanser tanısı tabii ki koyulduktan sonra biyopsi veya cerrahi materyalden, ameliyat materyalinden yapılan genetik testlerle şu anda hastalığın prognozu, yani gidişatını, tedavisini e, belirleyici çok önemli testler gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunlar rutin pratikte kullanımda olan testler. E, dolayısıyla bu açıdan da yani kanserle genetik ilişkisi dediğimizde sadece bireylerin riskini belirlemede, ailesel riski belirlemede değil, direkt olarak tedaviyi belirlerken de artık çok önemli e, yol gösterici testler.
Tabii te- tedavi süreci de e, onun detaylarını belirlemede falan önemli tabii.
Tabii dokudan yapılan testler ki özellikle akciğer kanserinde, e, kolon kanserinde, meme kanserinde bunlar neredeyse birinci basamak test haline geldi belirli hasta gruplarında.
Hı hı.
E, bu testleri yapmadan tedavi planlanamıyor artık.
Hı hı.
Yine işte lösemi, lenfoma gibi kan kanserlerinde bunlar bizim günlük rutin pratiğimizde çok sıklıkla yaptığımız işlemler.
Evet.
Tıbbi genetik uzmanlarının.
Peki. Doçent Doktor Taha Bahsi, tıbbi genetik uzmanı. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğiniz için, değerli bilgileriniz için sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler.
Değerli dostlar, bugün kanser genetik ilişkisini konuştuk. Detaylarıyla masaya yatırmaya çalıştık. Hocamız çok değerli bilgiler verdi. Sağ olsunlar. Başka bir programda görüşmek üzere diyorum. Sağlık yaşamın en kıymetli hediyesidir. Lütfen sağlığımıza dikkat edelim. Sağlıkla kalın, dostlukla kalın.